Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nüzhetul Muttakin hadis kitabımıza devam ediyoruz. Riyazu Salihin'in şerhi. Ve an Aişete Ruviye an Aişete radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe'den rivayet edildi ki, Kalet dedi Hazreti Ayşe. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. La hicrete ba'del fethi. Mekke'nin fethinden sonra artık hicret yoktur. Hicret bitmiştir. Neden? Çünkü Mekke fethedildi. Velakin, lakin ne vardır? Cihadun, cihat vardır. Bundan sonra önümüzde savaşlar olacak. Bu savaşlar için cihad edeceğiz. Ve niyetun, niyet vardır. Yani niyette ihlas ve samimiyet vardır. Niyetimizi sağlam tutacağız. Ve izâ ve izestun firtum, sizden sefere, savaşa çıkmanız istendiği zaman fenfiru, savaşa çıkın hemen. Allah için cihada çıkın. İstenfera istifal babından, yani savaşa, cihada davet edildiğiniz zaman. Muttefakun aleyh, bu hadis muttefakun aleyhtir. Yani Sahih Buhari ve Sahih Müslim bu hadisi zikretmiş. Ama nasıl? Muttefakun aleyhi el Buhari, Buhari üç bin dokuzuncu hadisi şerifte bi gayri hazal lafzı, yani manası bu şekilde ama farklı bir lafızla ne yapmış? Buhari rivayet etmiş. Ve Müslim'in Müslim ise e, vel lafzu lehu, e, Müslim Müslim ise dört bin sekiz yüz otuz bir nolu hadiste bunu zikretmiş. Vel lafzu leh, buradaki lafız da Müslim'in lafzı. Ama Buhari'de bu lafzın dışında başka bir şekilde rivayet edilmiş. Ama mana aynı olduğu için muttefakun aleyh oluyor. Ve huve indel Buhari'yi, bu yukarıdaki hadisin manası e, bu manada olan ve huve, bu yukarıdaki hadis indel Buhari, Buhari katında ve Müslimun ve, Müs ve Müslim'in Müslim katında, Müslim yanında bil lafzil mezkuri, bu yukarıdaki lafızla aynı aynı lafızla ee, tekrar yani muttefakun aleyhtir. Başka rivayetlerle yine gelmiştir. Velakin kim üzerinden? Min hadisi İbn Abbas'in, İbn Abbas hadisi üzerinden gelmiştir. Yani İbn Abbas hadisi üzerinden gelen rivayette Müslim'le Buhari'nin lafızları birebir örtüşüyor. Ama Hazreti Ayşe'den gelen rivayetle e, Müslim'in lafzıyla Buhari'nin lafzı birbirini ötüş, örtüşmüyor ama sadece mana olarak birbiriyle örtüşüyor. İki taraftan da e, muttefakun aleyh olmuş oluyor. Lugatul hadis, hadisin lugatı. Ba'del fethi, e yani ba'de fethi Mekke'te. Mekke gayrimusarrif olduğu için Mekke'ti demiyoruz. Mekke'nin fethinden sonra. Ve kâne idi fethuha, o Mekke'nin fethi senete semanin ba'del hicreti. Hicretten sonra sekizinci senede oldu.
Cihadun cihat ey yani muharabetül küffari, küffarla muharebe etme vardır. Ve huve o cihat el mübalağatu, mübalağalı yapmadır, yani abartmadır, daha çok gayret göstermedir. Ve ve istifragu e, her şeyle boşaltmadır, her şeyle kullanmadır. Neyi? Ma ol bir şey ki fil vus'i ve dağati, yani kişinin e, gücünü, elindeki imkanları sonuna kadar boşaltması, sonuna kadar kullanması, e, mübalağa etmesidir cihat. E, o neden peki? O ma, ma, ma'yı beyan ediyor. Ma olur da min olmaz mı genel kaidemiz? Min kavlin ev fi'lin. Yani sözlü olarak, fiili olarak kişinin gücünün, takatinin e, sınırlarını zorlaması. Gücüyle, takatiyle neyi yapabiliyorsa, neyi ortaya dökebiliyorsa her şeyi dökmesidir cihat. Ve niyetün niyet nedir? İhlasul ameli lillahi teala. Ameli has kılmaktır. Kime? Lillahi teala. Yüce olan Allahu Teala'ya. Üstün firtum. Bu kelime nefera yenfiru neferadan geliyor. Ey yani dolibe minkum, sizden talep edilirse el hurucu, ne talep edilirse el hurucu çıkmak, nereye? İlel cihadi. Cihad için savaşa çıkmak sizden talep edilirse. Ve nefera ile şey'i, nefera ile şey'i ne demek? Yani esra'a ileyhi, çabucak hemen ona hızlı bir şekilde katılmak, hızlı bir şekilde gitmek demek. Çabuk davranmak demek. Efadel hadisu, hadis ifade etti neyi? Şu maddeleri. İza saratil beledu, bir belde olduğu zaman, dare İslam'ın, İslam diyarı olduğu zaman, lem tecib, ye, vacip olmaz ne el hicretu, hicret etmek, minha o beldeden ila gayriha başkasına. Yani Mekke İslam olduktan sonra tekrar Mekke'den hicret etmeye gerek kalmadı. Ve tebeka baki olur el hicretu hicret vacibeten vacip olarak e, nereden e, nerede vacip olur? Minel emakini öyle mekanlarda ki elleti öyle mekanlar ki la yeteetta lil müslimi müslim için imkan olmaz. E, ne olmaz? İkamete emrihi emri dinihi dininin emrini yerine getirme imkanı olmaz. Fiha o mekanlarda. Yani e, dininin emrini yerine getiremediği mekanlarda hicret emri bakidir. İzâ kânet dâre küfrin. Küfür diyarı olduğu zaman. Yani başka bir yerde küfür diyarında zulüm görüyor, dinin emirlerini yerine getiremiyor, hicret yine bakidir. Yani Efendimizin dönemi olmasa bile oradan hicret etmesi gerekiyor. Yecibu vaciptir. Kastul cihadı, cihadı kastetmek. O daha vel isti'dadu lehu ve o cihada hazırlık yapmak.
Ee, ve en yulebbiye, lebbeyk demesi kime? E, da'iyel cihadi, cihad için çağırana, izâ da'ahu çağırdığı zaman lebbeyk demesi, yani cihad için çağırana uyması, peşinden gitmesi. İzâ lem tekün, tabi bunlar hep yine devlet gözetiminde, Müslüman devlet gözetiminde olması lazım. Ee, şahıs olarak, kişiler olarak hareket etmememiz lazım. İzâ lem tekünil hicretu, hicret olmadığı zaman e, vacibeten, vacip olmadığı zaman min beledin İslamiyyin, e, İslam beldesinden nereye? İlâ beledin İslamiyyin ahara, başka bir İslam beldesine hicret vacip olmadığı zaman e, feterake e, biladül İslami ila biladül küfri. Ha, diyor ki e, Müslüman beldeden başka bir Müslüman beldeye hicret vacip değildir ama feterkü biladil İslam'ı, İslam beldesini terk etme, nereye? İla biladil küfri, küfür bir beldesine. Mesela buradan kalkıp Almanya'ya çalışmak için gitmek. Lil istidani, orayı vatan tutmak için, yani Müslüman beldesinden küfür beldesine gidiyor. Ne için? Vatan tutmak için orayı. Hubben fiha, onları sevdiğinden dolayı, o beldeleri, o küfür beldelerini sevdiği için, onlara muhabbet beslediği için. Ve mücavereten li ehliha, yani o, o, o küfür beldesindeki kafir insanlarla e, komşu olup onlarla yakın olmak için. Nedir bu? Bu şekilde İslam beldesini terk edip oralara gitmek? Emrun mahzurun şer'an. Şer'en çok mahzurlu bir iştir bu iş. Müslüman beldesi terk edilip de kafir beldesine e, keyif için, onları sevdiği için gidilmez. Vatan tutulmak için gidilmez. Fethedilmek için gidilir veya vaaz, irşat için, tebliğ için gidilebilir. E, bunun dışında gitmek uygun değil. Ve huve o mimma, bu yani Müslüman beldesinden, ve huve dediği Müslüman beldesinden küffar beldesine bu şekilde gitmek, e, hicret etmek nedendir? Mimma, o bir şeydendir ki, ulu hastalıklardandır ki ubtiliye bihi el muslimun fi hadel asri. Bu asırda Müslümanların müptela olmuş olduğu hastalıklardan bir tanesidir. Ve hasaten, özellikle naklu ruusi emvalihim, e, sermayelerini, yani mallarının başı demek, sermayelerini nakletmeleri, daha ne e, ve hicratu müfekkirihim, yani düşünen insanlarının, zeki insanlarının hicret etmesi, yani beyin göçünün olması e, maalesef diyor, özellikle de diyor paraları oradaki bankalara gö- gönderiyorlar, yurt dışına çıkarıyorlar ve bir de zeki olan insanlar <coughs> oralara gidiyor, beyin göçü oluyor, beyin göçü oluyor ve Müslümanlar da bu şekilde zarar görmüş oluyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.